Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hadi merhaba de anneciğim.
No.
Evet, Baturalp şimdi bonibonlarla renkleri söyleyecek size. Hala biz renkleri öğrenemedik. Aranızda kesin renkleri öğrenemeyenler vardır. Nasıl öğrendiniz acaba ya? Biz niye öğrenemiyoruz bu renkleri anneciğim ya?
Da.
Evet, hadi şimdi söyleyelim. Bu ne renk anneciğim? Bugün Baturalp annesi iş çıkışı bonibonlar aldı renkli renkli. Şimdi onlarla biz renkleri öğreneceğiz. Bu ne renk anneciğim? Sarı. Sarıyı al hadi. Hadi sarıyı al da ye bakalım.
Da.
Arkadaşlara bir merhaba desene önce.
Biba.
Nasılsınız? İyi. <laughs> Baturalp sizin yerinize cevap veriyor arkadaşlar. İyi misiniz? Hepiniz iyi olun. Evet, amin. <laughs> Ay, iyiyiz de anneciğim.
Li.
İyiyiz. Şimdi söyle bakalım, bu ne renk? Bu ne renk anneciğim?
Mami.
Mavi değil. Şimdi her şey mavi Baturalp'e göre. <laughs> Bütün renkli eşyaların hepsi mavi. Bu ne renk anneciğim? Bu ne renk? Bu ne renk? Bunu bir söyle. Sarı. Hani onu öğrenmiştik ya biz. Sarı.
Sarı.
Sarı de bakalım.
Sarı.
Bu? Kırmızı.
Mama.
Kırmızı. <laughs> Mama güzel mi?
Mama güzel.
Mama güzel mi anneciğim? Bir daha alalım mı sana o mamadan?
Ha?
Anne alsın mı bir daha mama sana? Ama şimdi bu ne renk? Bunu bir söyle bir bana. Bu ne renk?
Mavi.
Mavi değil anneciğim, sarı bu ya. Sarı. Bu? Bu? Baturalp bu ne renk?
Mavi.
<laughs> Gördüğünüz gibi bütün renkli şeylerin hepsi mavi. Hepsi yani. <laughs> Artık öğreneceğiz, zamanla olacak sanırım bu, değil mi anneciğim? Öğreneceğim ben de.
Hı?
Öğreneceğim, hepsini öğreneceğim de anneciğim ya. Değil mi? Bugün ne yaptın sen, bir anlat bakalım. Neler yaptın bugün? Gezmelere gittin mi bugün? Attarlara gittin mi anneciğim?
Hatta.
Nereye gittin anneciğim Hatta'ya?
Hı?
Nereye gittin balım Hatta'ya?
Dede.
Dedeye gittin. Evet, doğru söylüyor Baturalp. Bugün Baturalp dedesine gitti arkadaşlar. Annesi Baturalp'in işe giderken dedesine bıraktı, babaannesine bıraktı, değil mi anneciğim? Sonra ne yaptık? Aldık mı seni dededen?
Hı?
Anne aldı mı seni sonra?
Hı?
Sonra ne yaptın anneyle, söyle bakalım be. Hadi. <laughs> Hayır, zaten nene ne yapmayacağız şimdi biz. Nene ne bitmiş bitmiş. Nene ne yapmış Baturalp orada arkadaşlar. Siz yaptınız mı nenene? Bütün bebekler nene ne yapmalı zaten, değil mi anneciğim? Evet. Şimdi bu ne renk? Bunu bir söyle bakalım.
Mami.
Mavi. <laughs> Mavi değil anneciğim, sarı. Sarı. Bu?
Mama.
O da mavi. Bu?
O da mı mavi? Hepsi mavi.
Ha?
Hepsi mavi mi?
Bekle.
Hepsi mavi.
Mami.
İyi bakalım ya. İyi misin peki sen?
İyiyim.
İyisin. Arkadaşlara bir merhaba desene anneciğim ya.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Biz renkleri yavaş yavaş öğrenmeye devam edelim arkadaşlar. İnşallah öğrendiğimizde öğrenmiş bir şekilde videomuzu atacağız size. <laughs> Evet, şu an kapatmamı istemiyor. Evet, videomuzu şu an kapatmamızı istemiyor Baturalp. İstemiyor musun kapatmak? Niye konuşmuyorsun arkadaşlarla o zaman sen? Konuşsana bir. Ama konuşmuyorsun balım ya. Biraz konuş sen. Hep anne konuşuyor, hep anne konuşuyor. Olmaz ki böyle.
Merhaba.
<laughs> Sadece merhaba, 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 merhaba. Sana da merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Çok iyi ol, tamam mı? Şimdi bu ne renk, bunu bir söyle. <laughs> Söyle. Ne renk o?
Mami.
Mavi. Tamam, mavi olsun. Neyse, birazcık mavi olsun. Onun istediği renk olsun hepsi bakalım. Değil mi anneciğim? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Tamam, kapatmıyoruz, kapatmıyoruz. Tekrar konuş sen. Öpücük at bir arkadaşlara. Öpücük at. Ama öpücük atmazsan kapatırız. Öpücük at. Öpücük atmazsan yap böyle arkadaşlara. Oh. <laughs> Kapatmayalım mı? Kapatmayalım mı? Bence kapatmalıyız. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs>